EYT mağduriyetinde son durum neydi? Bunu hatırlayalım. İktidar EYT için ne söylemişti, ne yapmıştı? Önümüzdeki günlerde iktidar acaba EYT mağduriyeti hakkında bir şeyler yapar mı arkadaşlar? Hatırlayalım, daha önce Sayın Erdoğan ne demişti?
20 yıl çalışıp 38 yaşında emekli olacak bir kişi 40 yıl çalışmadan devletten maaş ve sağlık sigortası hizmeti alacak demektir. Ya böyle şey olur mu? Buna dünyanın hiçbir ülkesinin sosyal güvenlik sistemi dayanamaz. Zaten oralarda da böyle bir uygulama yok. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun hesaplamalarına göre emeklilikte yaşa takılanlar denilen gruba giren, bakın bunlar çok önemli, 6,3 milyon kişi bulunuyor. Bu teklifin ülkemize yıllık ilave maliyeti nedir biliyor musunuz? 26 milyar lira. Erken emeklilikten yararlanacakların tamamı göz önüne alındığında bu rakam toplamda nereye ulaşıyor biliyor musunuz? 750 milyar lirayı buluyor. Ya biz ekonomide bir ekonomik kurtuluş savaşını verdiğimiz böyle bir dönemde böyle bir yükü milletimizin sırtına, ülkemizin sırtına bindirmeye hakkımız var mı diye bunu ben milletime soruyorum.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bu sözlerinden sonra AK Parti sözcüsü Ömer Çelik, emeklilikte yaşa takılanlar ile ilgili sorunlara duyarlıyız ama ülkeye maliyeti vardır. Bu maliyet altında kalacak bir maliyet değildir. Sayın Cumhurbaşkanımızın son sözünü söylemiştir diyor.
Milletimin ve ülkemin zararına olan bir şeye asla yok. Seçim kaybetsek de yok.
Bazı partiler açıklama yapıyor. Onlar bu sorumluluğun altında değildir diyor. Eğer çözülebilecek mesele varsa çözülmektedir zaten. Talep edildiği gibi çözülmeyecek bir mesele söz konusuysa Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere AK Parti kadroları dürüst bir şekilde kamuoyuyla paylaşmaktadır diyor. Peki burada Sayın Ömer Çelik'in muhalefetin EYT hakkındaki vaatlerini hatırlayalım. Özellikle CHP Genel Başkanı Sayın Kılıçdaroğlu EYT hakkında ne demişti?
Aile sigortası olmadığı için doğal olarak kişi geliyor, ben ayrıldım, İşveren işime son verdi. İş arıyorum, sen yaşlısın diyorlar. Devlete dönüyorum, ya beni emekli edin, sen gençsin diyorlar. Ben yaşlı mıyım, ben genç miyim? Ben nasıl geçineceğim? Önce bu sorunun çözülmesi lazım. Kalkıp meydanlarda konuşmak yerine 750 milyar lira efendim çekemeyiz yükü. Suriyelilere 35 milyar dolar veriyorsun. Emekliye gelince Bunu söyleyince de efendim sen ırkçılık yapıyorsun. Hayır efendim. Ben kendi insanımın haklarını koruyorum. Bu ülkede yaşayan vatandaşın hakkını, hukukunu koruyorum ben.
Yine muhalefetten Sayın Meral Akşener EYT konusunda ne demişti?
21 yıldır hakkını arayan ama haksızlığın alasıyla muhatap olan EYT'lilere selam olsun.
Ve daha niceleri arkadaşlar. EYT konusunda iktidar kanadı, hükümet kanadı her ne kadar kararlı ve yapıcı adımlarla yaklaşmasa da muhalefet kanadından EYT hakkında destek mesajları gelmeye devam ediyor. Umuyoruz önümüzdeki aylarda, önümüzdeki günlerde EYT hakkında mecliste yeni açıklamalar, yeni görüşmeler, yeni yasa tasarıları gündeme gelir. Umuyoruz bu konu artık rafa kaldırılmaz arkadaşlar. Hatırlayalım, pandemi süresince ne yazık ki EYT konusu pek gündem olmamıştı. EYT mağdurları zaten zor geçiniyordu. Bir de pandemi süresince işsiz kalma durumları meydana gelmişti. Umuyoruz yakın zamanda gerek muhalefetten gerek iktidar kanadından EYT hakkında kararlı adımlar gelir arkadaşlar. Sizin de düşüncelerinizi merak ediyoruz. Aşağıdaki yorum bölümünde mutlaka bizimle paylaşın.